Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocukların da çok sevdiği tavuklu taco tarifi yapacağım. Hazırsanız buyurun hep birlikte yapalım. İlk olarak tavukla başlayacağım. Tavuğumuz parmak bonfile, yaklaşık beş yüz gram. Mümkün olduğunca küçük şekilde doğrayacağım. Tarif için iki paket tortilla ekmeği kullanacağım. Her pakette altışar, toplamda on iki adet olacak. Şöyle bir kase kullanacağım. Daire şeklinde. Gördüğünüz gibi bu şekilde kestim. Bunları kestikten sonra tekrar görüşeceğiz. İç harcı için soğanımızı ince bir şekilde kıyacağım. Bir adet soğan kullanacağım. Yeteri kadar ayçiçek yağı, bir miktar tereyağı. Ocağımızın ısısını yükseltelim. Bu arada biberlerini doğramaya başlıyorum. Bir adet kapya, bir adet köy biberi kullanacağım. Bunu da biraz ince şekilde kıyacağım. Yeşil biberimi de aynı şekilde doğrayacağım. Evet, tavamız ısındı. Soğan kavrulurken ben her zaman bir miktar tuz atıyorum. Tabii yemeğe göre değişiyor. Etse atmıyorum. Soğan daha çabuk olsun ve karamelize olsun. Soğanımız kavruldu. Şimdi tavuğumuzu ilave ediyorum. Güzelce bunu soteleyeceğim. Ocağımızın ısısını yükseltiyorum. Bu da tavuk suyunu bırakmaması için. Ve biraz bekleyeceğim pembeleşsin. Ondan sonra sotelemeye devam edeceğim. Tavuğumuz sotelendi. Şimdi biberini ilave ediyorum.
Biberleri attıktan sonra ocağımın ısısını düşürdüm. Yarım tatlı kaşığı tatlı toz biberi, yarım da acı toz biberi kullanıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kajun, bir buçuk kase mısır ilave ediyorum. yüz miligram yani yarım paket krema son olarak. Son olarak kremamı ilave ettim ve iç harcım hazır. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Çocuklar için çok beğenilen bir tarif. Hızlı ve pratik. Kaşarı rendelemeden önce yaklaşık on dakika defrozda bıraktım. Rendelemesi kolay olsun diye. Rendelerken dikkat edelim. Elimizi rendeye kaptırmayalım. Şimdi yemeğimizin sosunu yapalım. Şöyle üç adet kornişon turşu. Yine ince şekilde doğrayacağım. Bir kase kadar sos yapacağım. Son olarak turşumu ilave ediyorum. Şöyle bir tutam şeker. Güzelce karıştırıyorum. Sosumuz gördüğünüz gibi bu kadar. Evet, şimdi son aşamaya geçiyorum. Malzememizi tortilla ekmeğimize koyacağım. Böyle az miktarda harç koyuyorum. Yine sosumuz. Üzerine böyle az bir kaşar gezdiriyorum. Borcamın burasına koyup bardakta destekliyorum. Evet, yemeğimiz bu şekilde görünüyor. Dizilim aynı görüldüğü gibi. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına altı yüz ayarıyla kızarana kadar bekleyeceğim. Tekrar görüşeceğiz.
Evet değerli takipçilerim, bugünlük de bu kadar. Gelecek videomda yapmamı istediğiniz bir yemek varsa yorumla belirtin. O yorumda en çok beğeni alan yemeği sizler için yapacağım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, bildirim zilini özellikle açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle ve her zamanki söylediğim gibi aklınızda kalsın. Güzel yemek yapmanın sırrı buradan başlıyor. Hoşça kalın.